Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Tek sosyal büyük kedi türü. Aslanlar tüm büyük kedi türleri arasında en sosyal olanıdır. Birkaç dişi, yavruları ve bir veya iki erkekten oluşan gurur adı verilen gruplar halinde yaşarlar. Kükremeleri çok güçlü. Bir aslanın kükremesi sekiz kilometre, beş mil uzaklıktan duyulabilir ve bu topraklarını işaretlemenin ve gurur üyeleriyle iletişim kurmanın bir yoludur. Dişiler avlanmada daha aktif, aslan avlarının yaklaşık yüzde seksen beş ila doksanını dişi aslanlar yapar. Avlarını birlikte pusuya düşürmek için ekip çalışması yaparlar. Erkeklerin yeleleri. Erkek aslanların boynundaki yele yaşlarını ve sağlıklarını gösterir. Genellikle daha koyu ve daha dolgun yeleler, daha güçlü ve sağlıklı bir erkeğe işaret eder. Gündüz uykucuları. Aslanlar günün on altı ila yirmi saatini dinlenerek veya uyuyarak geçirirler. Avlanma ve diğer aktiviteler için enerjilerini korurlar. Ormanların kralı yanılgısı, aslanlar genellikle ormanların kralı olarak bilinse de asıl yaşam alanları ormanlar değil, Afrika'nın savanları ve otlaklarıdır. Zorlu bir yaşam alanı. Diğer büyük kedilere kıyasla daha sıcak ve açık bir ortamda yaşarlar. Bu nedenle sıcağa dayanıklıdırlar. Hızları, aslanlar kısa mesafelerde saatte seksen kilometreye elli mil kadar hızlara ulaşabilirler. Ancak uzun mesafeler için bu hızlarını koruyamazlar. Kuyruk ucu. Bir aslanın kuyruğunun ucunda küçük, tüylü bir püskül bulunur ve bu onu diğer büyük kedilerden ayıran bir özelliktir. Aşırı avcılık tehdidi. Aslanlar maalesef insan-aslan çatışması, yaşam alanı kaybı ve yasadışı avlanma nedeniyle tehlike altında bir türdür. Gürültülü yemek. Bir aslan grubu avlandığında öncelik genellikle erkek aslanlarındır. Avdan kalanları daha sonra dişiler ve yavrular yer. Bu genellikle kargaşa içinde olur. Yavrulara göz kulak olmak. Gurur içindeki dişi aslanlar yavrularını birlikte büyütür ve korur. Bir annenin yavrusu avlanmaya giderken diğer dişiler tarafından korunabilir. Farklı vücut yapısı. Aslanların tırmanmaktan çok zıplama ve sprint için optimize edilmiş güçlü ön bacakları vardır. Çok çeşitli av menüsü. Zebralar, antiloplar, bufalolar ve geyikler gibi büyük otçullar en yaygın avlarıdır. Ancak fırsat bulduklarında daha küçük hayvanları da avlayabilirler. İletişim şekilleri. Kükreme dışında aslanlar birbirleriyle farklı şekilde iletişim kurarlar.